Vah! Vah! Vah, ro, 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 ro. 2025 bomba gibi geliyoruz. Roman havaları düğünlerde devleşiyoruz. Yılda klavyede müzik seslendirme Mustafa. Tesisatta Köse gayda klarnette Cihan davulda. Kamerada Kurt Prodüksiyon. Biz hep revaçta. İzmitli Yıldo klavye başında, parmaklar dans eder her tuşta. Her bir ritim, her akor bir devrim, hep iz bırakır. Müzik seslendirme Mustafa, ses sistemin usta. Kabloları döşer, sesin gücü artar. Duyarız her basan tuşta. Cihan davulda ritmini kalbe işler. Bütün sokaklar titreşimde, her bit isyan eder. Köse gayda klarnetle hızlı bir roman dokunuşu. Roman havasına renk kattık, gençleri yerinden hoplattık. Bomba gibi geliyoruz, 2025'teyiz. Her notada hızla geleceği yakalıyoruz. Müzik seslendirmede tesisatçı Musti. Yıldo'nun klavyesiyle sesler havada dans etti. Zombi gayda milleti deli etti. Sokakta çalarken dinle bu sesi. Müzik tesisatı güçlü, sesi kesemez hiç kimse. Roman ezgileriyle insanları birleştirdik. Grup Aynalar hep gösterir ışıklarımızın izlerin. İzmitli Yıldo'dan çıkan ses her köşeyi sarar. Yıldo'nun parmakları klavyede hızla kayar. Müzik seslendirmede Mustafa'nın elleri tesisatta şov yapar. Sistem güçlü, ses dalgası sanki fırtına gibi dalga yapar. Yeni yılda bomba gibi geliyoruz. Her notada hızla geleceği yakalıyoruz. Müzik seslendirme Mustafa tesisatta ustadır. Yıldo'nun klavyesiyle sesler havada dans eder, havalanır. Grup Aynalar farkını anlarsın. Sesimizi tüm dünyada duyacaksın. Yıldo ile Mustafa her akor doğru atar. Köse gayda çalar, Cihan davuluyla göbek atar. Havalananana, havalananana. Bomba gibi geldik, 2025'teyiz. Müzik bizimle, biz de onun peşindeyiz. Her köşe, her sokak, her evde yankı var. Grup Aynalar bu dünyayı sarar. Bomba gibi geldik, 2025'teyiz. Müzik bizimle, biz de onun peşindeyiz. Her köşe, her sokak, her evde yankı var. Grup Aynalar bu dünyayı sarar. Grup Aynalar farkını anlarsın. Sesimizi tüm dünyada duyacaksın. Yıldo ile Mustafa her akor doğru atar. Köse gayda çalar, Cihan davuluyla göbek atar. Bomba gibi geldik, 2025'teyiz. Müzik bizimle, biz de onun peşindeyiz. Her köşe, her sokak, her evde yankı var. Grup Aynalar bu dünyayı sarar. Oh,